Evrim teorisi, ay, işin ilginci, <laughs> yüzyıllar önce ta e, yani Kur'an'ın nazil oluşundan sonra elimizde belgeler olan bütün İslam alimlerinin, İslam alimi dediğim bilim adamları, düşünen, hikayeci, nakilci değil, e, bilim adamlarının savunduğu bir teori. Darwin'den yüzyıllar önce, beş yüz altı yüz yıl önce bunlar kitaplarında biraz sonra sizinle paylaşacağım, evrim teorisini savunuyorlar. Hatta kristalden başlatıyorlar, mineralden başlatıyorlar. Bitkilere, bitkilerden hayvanlara geçiş, e, salyangoz falan şeyleri aşağıda diye şey diyorlar. Ha, bitkinin de en üstü hurma ağacı diye. Tabii ki değişiyor ama spekülasyon yapıyorlar. Kafalarına göre, gözlemlerine göre bir çeşit tedrici bir evolüsyon görüyorlar. Ve bundan sonra işte hayvanlardan da maymun ve maymundan sonra insanın gelişini, bunu rahatlıkla savunuyorlar. Ve üstelik de Kur'an'dan ayetleri de delil getiriyorlar. Ama daha sonra her nedense Gazali ile başlayan, Gazali'ye kadar böyle bir yaşama oldu bunlar. Bazen iç içe hikayeciler, palavracılar, hadisçiler ve bu arada Kur'an'ı akıllarıyla, kainattaki ayetleri, kainattaki Allah'ın yasalarını inceleyerek anlayan ve bilime karşı, araştırmaya karşı, akla karşı hiç alerji olmayan, aksine kullanan insanlar bir arada yaşadılar. Ama Gazali ile başlayan bir artık e, maalesef e, çoraklık, e, çöl dönemi başladı. E, ve Müslümanlar bakıyorsun <laughs> Hristiyanları taklit etmeye başladılar. <laughs> Çok ilginç yani. Şu anda Hristiyanların kitaplarını şey diyorlar. Evrim teorisini reddeden Hristiyanları kopya ediyorlar. İşin ilginci, Darwin zamanında Darwin'in kendisi bugün işte geri kafalı Müslümanların taklit ettiği Hristiyanlar tarafından Muhammedileri, barbarları iz, e, şey etmekle, taklit etmekle, onların evrim teorisini batıya ithal etmekle suçlandı. Bunu bir, bir delilleriyle bu kitapta e, benim arkadaşım tartışıyor. T O Şanavaz, kendisi doktordur. Bu kitaba e, öz e, forward yazdım. E, kitabın girişinde e, bulacaksınız forward. E, ondan sonra e, bu kitabın arkasında da güzel bir alıntı var zaten. E, Amerika'daki e, kimyacı Derneği'nin kurucusu ve New York Üniversitesi'nin başkanı, ünlü kimyacı <clears throat> John William Draper tarafından çok ilginç bir itiraf var. Hatta eleştiriyor şeyleri, yani Darwin teorisini, evrim teorisini sanki böyle Batı bulmuş gibi düşünenleri eleştiriyor. Diyor ki siz inkar ediyorsunuz, Müslümanlardır daha önce bunu şeyden. Ve bununla ilgili biz paylaşmadan önce Kur'an açısından evrim teorisi, bu Kaan Göktaş gazeteci bir arkadaş, kendisi şey değil, nedir, biyolog değil, ama Kur'an üzerine bir araştırma yap, yapmak istedi. Teşvik ettim bu kitabı. Bunun bir giriş bölümü yazdım. O giriş bölümünü de aslında özetliyorum. Yani Kur'an'a göre evrim teorisiyle ilgili ayetleri alıyorum. Şurada giriş bölümünde. Neyse, şu ön söz yazdım buna. Buradan bazı ayetleri sizinle paylaşayım. Ondan sonra e, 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 bu Şanavas'ın kitabından, yani düşün yani. Kimden kimden? İbn Rüşd'den, İbn Rüşd, İbn Rüşd, İbn Sina'ya, ondan sonra şeyden Ebu Bekir'den El Heysem'e kadar, İbn Haldun, daha nice bilim adamı evrim teorisini savunuyor. Hatta Darwin'in babası e, o şey diyor, bundanlardan çok etkileniyor. Hatta e, e, şeyin e, biraz sonra göreceğin gibi e, bir şeyin e, nedir e, bir kitabı da şey ediyor, aynen kopya ediyor kendisi. Ve Darwin'in e, Müslümanlardan etkilendiği gayet makul. Çünkü mesela e, İbn Sina'nın Kanun adlı kitabı yüzyıllarca şeyde Avrupa'da oranın okullarına tıp kitabı olarak, tekst kitabı, ders kitabı olarak okutuluyordu. Ve bundan haberleri vardı. Yani bütün Müslüman tıp e, bilim adamları evrim teorisini savunuyorlardı. Şenavas'ın bu kitabına bakalım. Bak bu kitabından bazı ufak tefek alıntılar yapayım. Altıncı bölüm şeyle alakalı. Bu sekseninci, seksen üç. Heh. Altıncı bölüm bu. Pre-Darwinian Muslims and Theory of Evolution. Darwin'den önceki Müslümanlar ve evrim teorisi.
Çok güzel burada kaynaklar var. Ee, bu kaynakları, Batı kaynaklarını kullanıyor özellikle. Ee, mesela şey var, e, John William Draper bin sekiz yüz on iki bin sekiz yüz seksen üç yılında yaşamış, Darwin'in çağdaşı. Ee, buraya da aldık, en sonuna koyduk bunu. Christian theological authorities were therefore constrained to look with disfavor on any attempt to carry back the origin of the earth to an epoch def- uh, indefinitely remote, and on the Muhammadan theory of evolution, which declared that human beings developed over a long period of time from lower forms of life to the present condition. Um, <clears throat> diyor ki uh, şeyler uh, uh, batılı diyor teologlar diyor uh, uh, Muhammedi ki Muhammedi diye tanımlıyor, haklılar yani bugün e, maalesef o zaman Müslümanları görseler Muhammedi diyebilir. Çünkü Muhammed'in ismini daha fazla abartılı övüp duruyorlar. Allah'ın yanında sürekli Muhammed'i koyuyorlar falan, Muhammed deyip duruyorlar. Yani Muhammedi olarak görmeleri bin sekiz yüz yılında gayet makul. Yani ben de bugün Müslümanlara bakıyorum, Muhammedi. Bunlar İsevi, bunlar Muhammed'e efendim deyip duruyorlar. Kainat Muhammed için yaratılmış. Muhammed sürekli Habibim, sevgilisi, Allah'ın sevgilisi. Allah deyince kılları koparma, şey etmez, kıl, kımıldamaz, şey etmez, umurlarına ya inşallah maşallah derler. Allah'ın isimlerini övmezler ama Muhammed deyince sallallahu aleyhi ve sellem, Hazret falan filan şatafat. Onun için Muhammed'i diyorlar. Muhammedi evrim teorisi ama aslında bunlar Muhammediler tarafından değil. Bunlar Müslüman alimler. Onlar Muhammedi değildi aslında. İbn Sina'dan tut İbn Rüşd'e kadar El-Heysem bunlar Muhammedi değildi. Bunlar sapına kadar muvahhid insanlardı. Öyle hikaye, hurafe kitaplarını da izlemezlerdi. Biraz şeydi. Bunların e, evrim teorilerine diyor olumsuz baktılar diyor. And sometimes not without surprise, we meet the ideas with which we flatter ourselves with having originated our own times. Diyor bazen öyle fikirler var ki biz kendimizi böyle şey ederiz, kandırırız, sanki biz onu şey havalara gireriz. Biz onu ilk keşfetmişiz diye. Thus, our modern doctrine of evolution and development were thought, were taught their schools, were taught their Muslim schools. Ee, sanıyorum bir şey e, in e, kayıp orada. Biraz İngilizce'de bir iki kelime e, bozuk gibi. E, bizim e, modern e, teori, evolution teorisi e, e, aslında Müslüman okullarında okutulmuştu diyor. Bunu kabul etmek istemiyoruz, görmek istemiyoruz ama bu gerçek ki Müslüman okullarında bu öğretiliyordu evrim teorisi. In fact, they carried them much farther than we are disposed to do.
Extending them even organic and inorganic and minerals. To inorganic olması lazım and minerals. Diyor ki <laughs> aslında bunu bizden daha da ötesine e, vardırmışlardı. Organik, inorganik hayattan, yani minerallerden falan e, başlatıp insana kadar şey diyorlardı, bunu düşünüyorlardı. Bunu nereden e, alıntılıyoruz? The History of the Conflict Between Religion and Science. Um, bilimle din arasındaki e, çatışmanın e, tarihi adlı kitapta John William Draper bu kitabı yazmış. First President of American Chemical Society, Amerikan Kimya e, Organizasyonu ilk başkanı, a contemporary of Darwin, Darwin'in e, çağdaşı, a former president of New York University, New York Üniversitesi'nin önceki başkanı. Şimdi bakıyoruz ki mesela Erasmus Darwin Müslümanların kitaplarını okumuş. Hatta e, şeyde e, Hay bin Yakzan'ın bu e, Ebu Bekir İbn Tufeyl ki bu da evrim teorisini savunan bir Müslüman bilim adamı. Onun Hay bin Yakzan adlı kitabını e, şeyin şiirsel kopyasını yayınlıyor bu adam. E, The Temple of Nature. E, yani doğanın mabedi başlıklı kitabında bu Tufeil'in çalışmasını hemen hemen benzerini şey ediyor. Yani Erasmus Darwin'in Müslümanlardan etkilendiği, Müslüman e, çok bilinen bir gerçek ve Darwin'i zaten yönlendiren de o, kendisi tıp doktoru. E, şimdi bakıyoruz, bak şu İslam e, bilginlerinden e, şey veriliyor. Ebu Bekir Muhammed el-Razi sekiz yüz kırk dört yılında gelmiş. Yani hicretten iki yüz yıl sonra e, gelmiş ki daha öncekilerde vardır mutlaka. Onlar da evrimci ama onlardan bize pek yazılı kanıt yok. Hurafeci hikayecilerden bir sürü palavralar var, hadis uydurukçuları ki bir sürü e, e, Ortaçağ Arap adetlerini, İslam'ın reddettiği cahiliye adetlerini hadis yoluyla getirdiler. Yahudilerden bir sürü hikayeleri, palavraları aynı şekilde, Hristiyanlıktan, Budizm'den, kafalarından ne şey derse hadis yoluyla peygambere yakıştırarak maalesef şey ettiler. Müslümanlara akıllarına ihanet ettirdiler. Kur'an'a ihanet ettirdiler. Ondan sonra bu Razi'nin Kitab-ül Havi var. Böyle çok ciltli bir kitap. Orada e, evrim teorisi e, tartışılıyor, savunuluyor. Ebu Ali e, Hüseyin İbn Sina, o da Avicenna olarak biliniyor e, Avrupa'da, Batı'da. dokuz yüz seksen yılında gelmiş. O da o da müthiş bir bilim adamı. Yani matematikten fiziğe, fizyolojiye, çeşitli konulara, felsefe, metafizik, teoloji, politics, economy, economy bu konularda kitaplar yazmış birisi.
E, bu da e, evrim teorisini savunuyor. Ebu Bekir İbni Tufeyl, Ebu Basır bu da. E, Ebu Velid Muhammed İbni Rüşd, e, felsefeci, ünlü felsefeci. Averroes olarak biliniyor Batı'da. Bunlar da bin yüz yılında, yani Gazali döneminde yaşamışlar ama hala e, şey ediliyor. Tabii bunlar fasık, zındık olarak tanımlanıyorlar bu hikayeciler gücü ellerine geçirince. Özellikle zalimlerden, papazlar, papaz diyorum, zalim krallardan, sultanlardan yardım alıyorlar. Mesela Buhari de aynı şekilde para alıyor bir kraldan, sat, şey zalim birisinden. Aynı şekilde Gazali de. Bunlar parayla, güce dayanarak düşünen Müslüman bilim adamlarını susturuyorlar. Buradaki bir bölümü size şey diyeyim. All Muslim physicians were evolutionists. Bütün Müslüman doktorlar evolüsyona te, şey diyorlardı, inanıyorlardı, bunu savunuyorlardı. And Western historians have acknowledged the fact that books of medicine written by physicians of the golden age of Islam served as the standard textbooks used in all medical schools in Europe until the eighteenth century. Diyor e, batılı tarihçiler, Müslüman bilim adamlarının kitaplarının, özellikle tıpla ilgili kitaplarının e, İslam'ın altın çağı diye bilinen çağda ta on sekizinci yüzyıla kadar Avrupa üniversitelerinde, okullarında e, şey kitabı, metni, ders kitabı olarak okutulduğunda ittifak halindeler. Therefore, Charles Darwin's grandfather and father Erasmus and Robert Darwin, both physicians, were undeniably influenced by the above-mentioned textbooks. Her ikisi, Darwin'in babası ve dedesi, bunlar bu okullarda okuyorlar ve bunların Müslüman e, bilim adamlarının, doktorlarının kitaplarından evrim teorisini öğrendikleri gayet açık. Ve nitekim John William e, Draper ufak bir adam değil. Bu o dönemin en ünlü kimyacısı. <laughs> En büyük kimyacısı, Kimya Derneği'nin ilk başkanı. E, bu adam bunu zaten açıkça itiraf ediyor. E, El-Biruni var. Ondan sonra İbn Sina'nın Kanun adlı kitabı var. El-Heysem var. Bunlar hepsi e, şey diyorlar, evrim teorisini savunuyorlar. İbn Haldun mukaddemesinde aynı şekilde. Yani sadece o günün e, böyle gerçek bilim adamları değil, aynı zamanda o günün şeyleri de etkilenmişti hatta bundan. Bazı hikayeciler, şairler, mesela Romalı Celaleddin. O da tabii bir sürü saçma sapan şeyler var kitabında, kafası karışık birisi ama herkes bu bilim adamları, Müslüman bilim adamları şey ettikleri için şey etmiyor, yani tereddüt etmiyor evrimi şey etmekte. Ee, Erzurumlu İbrahim Hakkı, onun kitabında bir sürü hikayeler, saçmalıklar var. <laughs> Ya acayip böyle superstition, hurafeler var ama bir bakıyorsun orada da evrim teorisi, çünkü o gün kabul edilen, revaçta olan şeyler de eskiler. Alıyor, kopyalıyor onları o da orada.
Hatta İbn Arabi bile evrimi şey diyor, yani şeylerin taptığı, tarikatçıların taptığı şeylerden birisi. Yani e, bu kadar yaygın, Müslümanlar arasında kabul gören, e, bu kadar e, açık şey edilen şey şu bugün Müslümanlar arasında kaybolmuş durumda. Müslümanlar gidiyorlar, o kadar gerisin geriye gidiyorlar ki Hristiyanların saçmalıklarını kopya etmeye başlıyorlar. İhvan-ı Safa adlı bir grup var. Bunlar düşünen insanlar, bunlar felsefeciler. Yani e, ne diyor, temizliğin, saflığın kardeşleri diye. Mesela ondan, onların bir kitabından e, Risail İhvan-ı Safa, e, İhvan-ı Safa'nın risaleleri, mektupları diye. The first stage of the plant kingdom is connected with the last stage of minerals and the highest stage of the plant kingdom with the first stage of animal. Also, we would like to show this, uh, this letter that the highest stage of animal kingdom is connected with the first stage of human. Yani en aşağı şeyler, e, e, minerallerin üst mertebesinin e, bitkilerin alt mertebesiyle, alt grubuyla ilişki halinde olduğunu, oraya geçiş olduğunu, ondan sonra bitkilerin üst grubunu hayvanların alt grubuna şey ettiğini, yol açtığını, evrimleştiğini ve böylece insana vardığını ve daha uzun şey diyor. By the grace of God's wisdom and care, Allah'ın yüce hikmeti ve korumasıyla animals were bestowed with organs, joints, vessels, nerves, membranes and chambers. Bunlar e, Allah'a inanan insanlar ya, İhvan-ı Safa. <laughs> Yani bugünkü e, cahillerin iddia ettiği gibi böyle zındık, ateist falan değillerdi. E, şeyden e, e, bu nedir? E, çok güzel şeyler var burada. E, alıntılar var. Ben uzun uzadıya size şey, daha başka isimler var. Yani Hasan el-Mesudi var, daha Cahiz var, daha bir sürü. E, El-Hazim var. E, tabii ki o Heysem, Hazim olarak biliniyor. O şeydi, optikçiydi. Bunların hepsi şey diyorlar. Neyse, bu kitabı e, inşallah Türkçe'ye çevirir, size tavsiye ederim. E, ne yapıyoruz? İnşallah bir dahaki tartışmada şey edeceğim. E, evrim teorisinin aslında Allah'ın varlığı, gücü, kudreti, dizaynı konusunda bir delil olduğunu tartışıyorum. Bunu inşallah belki de ben monolog sevmiyorum. Şu anda monolog yapıyorum maalesef. Karşımda Türkçe konuşan pek insan yok. Ben burada Tucson'dayım. Birkaç Türk var ama tam aradığım şeyler değil. Bu aslında bu konuyu iki kişiyle tartışmak isterim. İslam'da evrim teorisi olmadığını, Kur'an'da evrim teorisi, evrim teorisi olmadığını iddia eden hikayecilerle bir de evrim teorisinin ateizme delil olduğunu, Allah'ın varlığını şey ettiğini, iddiasını, tartışmasını şey ettiğini, zayıflattığını iddia eden bir ateistle tartışmak isterim bu iki kişiyle. Şeye nedir bu? Hmm, Dawkins'e bir tartışma şeyi gönderdik ama daha cevap vermedi. Belki de e, çekiniyor. Çünkü ben e, ateistlerle olan tartışmalarda ateistler şey şu ana kadar e, şey demiyorlar. E, benimle bu konuyu doğru dürüst tartışamıyorlar. Michael Shermer'ın tartışmasına bakın. Amerika'da ünlü bir ateist. Dünya çapında da ünlü bir ateist. Kitapları var. The Scientific American'da yazıyor. The Skeptic Society'nin başkanı, <clears throat> vakfın başkanı falan filan. Bu adam Allah'ın varlığı konusundaki tartışmamda, gerçi o tartışmanın bir bölümünü verdik. Bak orada nasıl bocaladığını göreceksiniz. Ateist Derneği'nin başkanıyla olan tartışmamı izleyiniz derim. Ama Türkiye'de bunu ben en önde kişilerle tartışmak isterim inşallah Türkiye'ye gelirsem. Hatta onlardan ben, benim şeyim açık, kapım açık. Bana şeyde bulunsunlar. Siz veya organize edin. Siz haberleşin onlarla. Benim kapım açık. Ben herkesle, yani yoldaki adamla da tartışırım. Fil dişindeki adamla tartışırım. Benim böyle bir ayrıcılığım, e, ayrımcılığım yok. Fırsat, yani biraz vaktim olsa şeydir yani ben sokaktayım, arenadayım. Sokrat nasıl idiyse ben de öyle. Onun için bence şey edebilirsiniz, ilişkiye geçen bu konuda iddialı kişilerle ve isim yapmış, toplumda ciddiye alınan kişilerle Edip Yüksel bu konuları tartışmak istiyor. Gerekirse bir televizyon kanalında olabilir. Veyahut da gerekirse şeyde yani herhangi bir yerde tartışırız, videoya kaydederiz. Daha sonra başkaları da şey etsin. Ee, amaç birisinin yanlışını kişi değil, tekrar ediyorum kişi değil ama bir kişi kendisini havalara sokuyorsa o ayrı bir olay. Mesela Mehdilik iddiasında olan birisi olursa burada kişiliğini ön plana çıkardığı için orada kişiliği söz konusu olabiliyor. Ama genellikle ateistlerde o tür bir şey yok. İşte ben böyle kutsal bir insanım, Allah beni seçti. E, o halde sen gerçekten de kutsal bir adam mısın sorusu söz konusu olmuyor onlar için. Onun için kişilik olarak alınmasınlar. Amaç e, bu konuda şey gerçeği aramak. E, ancak tartışmakla, diyalogla, karşılıklı Sokratik e, metot dediğimiz metodla bunu daha iyi şey edebiliriz, e, öğrenebiliriz iki tarafı işiterek. E, sizin için de daha iyi olabilir. Yani monolog şeklinde konuşmam doğru değil aslında ama maalesef elimdeki imkanlar şu anda bunu gerektiriyor.